Evet arkadaşlar, birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuzda according to the emails above, yukarıdaki e-maillere göre hangisi doğrudur diyor. Peki yukarıda ne vermiş? Jane is organizing a party next Monday. Jane gelecek pazartesi diyor bir parti düzenliyor ve arkadaşlarını davet ediyor. Burada da davet e-maili var. Parti düzenliyorum diyor. Saat 2'de başlayacak. Umarım gelebilirsiniz diyor. Tim, Ann ve Mary'e gönderiyor. Peki Ann ne demiş arkadaşlar? Büyük annem, büyük babam geliyor ama partiyi kaçıramam. Yani daveti kabul ediyor. Mary'e geldiğimde ise 2'ye kadar meşgulüm ama 2'den sonra gelebilirim diyor. Bu da daveti kabul etmiş oluyor. Tim ise davet için teşekkür ederim, gelmek isterdim. I have to finish my English project. İngilizce projesini bitirmek zorundayım diyor. O zaman ne dedim? Tim kabul etmiyor. Buna göre hangisi doğrudur? Tim and Mary accept the invitation demiş A'da. Tim ve Mary daveti kabul ediyor. Peki baktığımızda Tim ve Mary daveti kabul etmiyor. Sadece Mary daveti kabul ediyor. Tim ise etmiyor. Eledim. B'ye geldiğimde Ann daveti reddediyor. Because she has an excuse. Yani onun bir mazereti var dedik. Ama Ann'e baktığımda ise arkadaşlar mazereti olmasına rağmen partiyi kaçıramam diyor. Yani reddetmiyor. C'ye geldiğimde Tim doesn't accept the invitation. Tim daveti kabul etmiyor. Because he's busy on that day. O gün meşgul diyor. Baktığımda ise arkadaşlar gerçekten Tim o gün meşgul, İngilizce projesiyle ilgili çalışması olacak dedik. C şıkkı arkadaşlar doğru olan şık. D'yi bir kontrol edelim. Tim and Mary cannot attend the party diyor. Tim ve Mary partiye da katılamıyor dedik. Mary katılabiliyor ama Tim arkadaşlar katılamıyor. O zaman bu da yanlış dedik. Doğru şık Denizli şıkkı olacaktır. Evet, ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda yukarıdaki tekste göre hangisi doğru değildir diyor. Yukarıda Eric ve arkadaşlarından bahsediyor. Bakın hızlı bir şekilde bakalım. Onlar benim kardeşlerim gibidir. İyi anlaşırız. İsimlerini vermiş. Derek'in bakın her zaman ona yardımcı olduğunu söylüyor. Jesse'nin dürüst bir insan olduğunu söylüyor. Tom'un ise diğer insanları çok önemsemediği, rahat bir insan olduğunu söylüyor. Mary'nin ise arkadaşlar okul derslerinde ve müzikte başarılı olduğunu söylüyor.
Bu bilgilere göre hangisi doğrudur dedik. Derek her hangisi doğru değildir dedik. Özür dilerim. Derek Eric'i her zaman back up. Neydi back up arkadaşlar? Desteklemek. Onu ihtiyaç duyduğuna destekliyor. Evet, yardımcı oluyor demiştik. Bakın yukarıda şu cümlede bu doğru. B'ye geldiğimde Eric Jason'a güveniyor dedik. Aynısını yukarıda vermiş arkadaşlar. Count on him dedik. Bu da doğru. C'ye geldiğimde Mary çalışkan ve başarılı bir kız. Okul dersinde ve müzikte iyi. Buna da doğru diyebilirim. D'ye geldiğimde ise Tom always supports other people. Tom her zaman diğer insanları ne yapar? Destekler dedik ama burada tam tersi. Never minds other people. Asla kimseyi ne yapmaz arkadaşlar? Önemsemez dedik. O zaman D şıkkı yanlış olan cümle ve doğru olan şık diyebilirim. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar, according to information above, yukarıdaki bilgiye göre hangisi doğru değildir diyor. Peki yukarıda boş zamanlarını sormuş öğretmenleri. Jim ise living in a tent unusually good. Yani çadırda yaşamak çok güzel ve doğada zaman harcamayı seviyorum demiş. Dane ise I like watching series. Yani burada dizi izlediğinden bahsediyor. Çok moda olduğunu bu söylüyor dizi izlemenin. Ve Mary'e geldiğimde ise I can't stand outdoor activities. Yani dış açık alan aktivitelerini tahammül edemiyorum. Evde kitap okumak çok etkileyici bir aktivite geliyor diyor. Buna göre hangisi doğru değil? Mary thinks, Mary outdoor activities, outdoor dış aktivitelerin are unbearable. Neydi unbearable? Tahammül edilemez olduğunu söylüyordu ki evet, o dayanamıyorum, sevmiyorum anlamında konuşmuştu. Bu doğru. Dane'e göre dizi izlemek trend olan bir şey. Burada it's very fashionable demişti. Bu da doğru. C'ye geldiğimde camping is not a terrific activity for Jim. Kamp yapma Jim için iyi bir aktivite değil demiş. Ama burada tam tersi arkadaşlar. Çadırda yaşamayı, doğada zaman geçirmeyi seviyor. O zaman bu doğru değil. Yanlış bilgi. Ve D'ye geldiğimde Mary ve Dane don't prefer outdoor activities. O dış aktiviteleri tercih etmiyor diyor Mary ve Dane için. Evet, ikisi de arkadaşlar zaten biri dizi izlemek, diğeri de kitap okumakla ilgili olumlu şeyler söylemiş. O zaman doğru şıkkım C şıkkı olacaktır dedim. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda which of the following question, hangi sorunun yukarıdaki tekste cevabı vardır diyor. Peki yukarıda ne vermiş? Doğaya ilgili misiniz? Kış kampı ve kayak yapmaya ne dersiniz? Ladik'te 12-15 tarihleri arasında 3 günlük bir Kamp, doğa demiş ve daha fazla bilgi için numara vermiş. Peki hangisinin cevabı vardır? What do we eat? Ne yiyeceğiz burada? Bununla ilgili bir sorunun cevabı yok. Hangi aktiviteler var? İşte buradaki aktiviteler vermiş. Bunun cevabı var B şıkkında. Kaçta buluşacağız? Bununla ilgili bir yukarıda bilgi verilmemiş. Sadece tarihler verilmiş, saat verilmemiş ve how much does it cost? Fiyat ne kadar tutacak diyor. Bununla ilgili de bir bilgi yukarıda verilmemiş. O zaman doğru şık B şıkkı diyeceğim sevgili öğrenciler. Hangi aktiviteler var demiş. Orada da yukarıda da aktiviteleri bize zaten vermiş tekste. Evet arkadaşlar, 5. soruya bakalım. 5. soru yukarıdaki bilgiye göre demiş, telefon konuşmasına göre hangisi bu konuşmayı en iyi bir şekilde tamamlar diyor. Bakın burada bize bir boşluk verilmiş. Peki yukarıya bakalım. Merhaba Jane konuşuyor demiş. Yani ben Jane kendini tanıtıyor. Nick de o da kendini tanıtmış ve demiş ki Mary ile görüşebilir miyim? Jane diyor ki korkarım o burada değil, üzgünüm demiş ve Nick de ne zaman geleceğini soruyor. Jane de she's at a meeting now. O şu an bir toplantıda. Ve yine bir soru sormuş Jane Nick'e. Nick de diyor ki tekrar beni aramasını söyler misiniz? İster misiniz ondan? Peki burada A şıkkına baktığımda would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz sizin sorusunun cevabı bu olabilir mi? Evet olabilir. B'ye geldiğimde iyi duyamıyorum lütfen tekrar edin demiş. Ama burada tekrar edilen bir şey yok. Yine C'ye geldiğimde lütfen bekler misiniz diyor. Ama Nick konuşmaya devam ediyor. Denizli de onunla nasıl iletişime geçerim diyor. Bununla ilgili de bir açıklama yine aynı şekilde yok. Doğru cevap A şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, 6. sorumuza bakalım. 6. sorumuzda which of the following question demiş. Yani hangi soru bu yemek tarifinde de hangi sorunun cevabı yok diyor arkadaşlar. Peki bakalım. Burada ingredients yani malzemeleri veriyor. Vanilya, un, süt, yağ, yumurta ve şeker demiş. Ve devamında da arkadaşlar tarifi vermiş. Baktığımızda işte 180 derece öncesinde fırını ısıtın diyor. Yağı, şekeri, sütü karıştırın demiş. Ve devamında yumurta ve unu karıştırın ve vanilyayla ne yapın arkadaşlar? Yine karıştırın vermiş ve bunu bir fırın tepsisinde bunların hepsini koyun ve 30 dakika ne yapın? Fırında pişirin demiş. Peki baktığımızda A şıkkında kek kaç kişi için? Peki burada bununla ilgili herhangi bir ifade yok. Bunun cevabı verilmemiş. B'ye baktığımda hangi derece, hangi sıcaklıkta Fırını ısıtmamız gerekiyor dedik. Bunun cevabı yukarıda verilmiş ve ne kadar fırında pişirmemiz gerekiyor dedik. Bunun da cevabı aynı şekilde yukarıda verilmiş ve hangi malzemeleri kullanmamız gerekiyor dedik. Bunun da cevabı yukarıda mevcut arkadaşlar. O zaman A şıkkının cevabı bu verilen yemek tarifinde ne yazık ki yok. O zaman doğru şıkkımız da A şıkkı dedik sevgili öğrenciler. 7. soruya geldik. 7. soruda yukarıdaki bilgiye göre yine doğru olanı soruyor. Four people are talking about the ways of communication and their preferences diyor. Yani 4 tane insan iletişim yöntemleri ve onların tercihleriyle ilgili konuşuyorlar. Peki Bob ne demiş? Sending text message. Yani mesaj çekme benim için kolay, easier and faster. Daha kolay ve daha hızlı diyor. Ashley, I prefer sending letters. Bu da biraz daha geleneksel bir yöntem kullanmış. Mektup göndermeyi tercih ediyorum. Neye? Yüz yüze görüşmeye demiş. Daha çok mektup göndermeyi tercih ediyorum demiş. Peki Gina'ya geldiğimizde I phone my friends. Yani arkadaşlarımı ararım demiş iletişim için. Bill ise I don't online communication. Yani online iletişimi sevmiyorum, buluşmayı seviyorum diyor. Bu biraz da yüz yüze görüşme tercih ediyor herhalde Bill. Peki bakalım şıklara. A şıkkında Bob rarely uses, nadiren kullanıyor dedik. Ama baktığınızda onun için daha kolay ve hızlı olan arkadaşlar ne? Text mesaj. Mesaj göndermek. O zaman ben diyemem ki o nadiren cep telefonu kullanıyor diyemem. B'ye geldiğimde ise usually, genellikle face to face communication, yüz yüze iletişim tercih ediyor dedik. Ama burada tam tersi Ashley ne demişti arkadaşlar? Mektup göndermeyi tercih ediyorum diyor. Gitti. C'ye geldiğimde ise bakın can't stand neydi? Tahammül edemiyorum, yapamıyorum. Ne? Making phone calls, yani arama, telefon araması yapmayı. Ama tam tersi o sürekli telefon araması yapıyor iletişime geçmek için. Ve son olarak da Bill usually. Bill genellikle çoğu zaman face to face communication, yani yüz yüze iletişimi tercih ediyor dedik. Baktığımızda da arkadaşlar doğru şık bu. Bir online iletişimi sevmiyor. O daha çok buluşmayı yüz yüze ne yapıyor arkadaşlar? İletişimi seviyor diyebiliriz. 8. sorumuza geçelim. 8. sorumuzda yukarıdaki according to the result sonuçlara göre hangisi doğrudur diyor. Yukarıya bir bakalım. Aşağıdaki tablo demiş.
Kitap tercihleriyle ilgili bir çalışma Amerika'da 100 öğrenci üzerinde yapılan. Peki kitap türlerini veriyor ve öğrenci sayılarını da yukarıda vermiş. Peki A şıkkına bakalım. A şıkkına ne demiş? Most of the students, öğrencilerin çoğu bilim kurgu kitaplarını iyi buluyor. Baktığımızda bilim kurgu kitabı tercih edenlerin sayısı %40. O zaman gerçekten ne diyebilirim arkadaşlar? İyi buluyor ve öğrencilerin çoğu dediğimde bu da çoğuna işaret eden bir rakam olmuş, en yüksek sayı bunda. O zaman A şıkkı doğru diyebilirim. Diğerlerini kontrol edelim. Travel books, seyahat kitapları are the least popular diyor. En az popüler olan diyor ama burada bakın en az popüler olan dedektif kitapları. More than half of the students, bakın öğrencilerin yarısından fazlası realistic books'lara düşkün dedik. Ama burada sadece 100 öğrenciden 20'si dedik, gitti. Denizli şıkkına bakalım. Biographical books are less popular than detective books. Biyografi kitapları dedektif kitaplarından daha az popüler dedik. Ama hayır, biyografi kitapları %25, dedektif kitapları ise %5. O zaman tam tersi olacak. Bunu da eledim. Doğru şıkkım A şıkkı olacak sevgili öğrenciler. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Dokuzuncu sorumuzda Best Travel Agency, how can I help you diye başlıyor. Nasıl yardımcı olabilirim? Mr. Black de kendini tanıtıyor ve Mr. Bain'le görüşmek istediğini söylüyor. Ve karşısındaki asistansa okey demiş. Tamam. Ve boşluk var. Boşluktan sonra I'm sorry. Üzgünüm. O burada değil. I will call back again demiş Mr. Black de. Onu tekrar arayacağım. Aşağıdakilerden hangisi bu konuşmayı tamamlar dedik. Bakın A şıkkında telefonda sizi bekliyor diyor. Böyle olmuş olsa üzgünüm o burada değil demez. I will check if he is available. Onun müsait olup olmadığını, burada olup olmadığını kontrol edeceğim demiş ve devamında da o burada değil ne yazık ki demiş. Olabilir mi? Olur. C'ye geldiğimde ise John Black'le görüşmek istiyorum demiş. Bu tam tersi olması lazım. D'de ise arkadaşlar daha karar veremedim henüz demiş. Bu da buradaki konuşma boşluğunu mantıklı bir şekilde doldurmuyor. Cevabımız Bursa şıkkı olacak. Ve son sorumuza bakalım. Son sorumuzda which of the following is the most appropriate recipe for the White family? Ne diyor? White ailesi için hangisi en uygun yemek tarifidir diyor. Peki yukarıda bakalım. White ailesi ne seviyor?
My daughters don't prefer eating fast food diyor. Bakın yani kızların fast food yemeyi sevmiyor, tercih etmiyor. Çünkü onlar biliyor ki it contains a lot of sugar, fat and salt. Birçok çok büyük oranda yağ, şeker ve tuz içerdiğini biliyorlar. Fast food'u eledik. We often eat vegetables. Biz diyor genellikle sebze yeriz ve biliriz ki diyor vegetables contains all vitamins we need. İhtiyacımız olan tüm vitaminleri içerir. Devamında protein is also important for healthy food body. Yani proteinin sağlıklı bir vücut için önemli olduğunu ve ete düşkün olduklarını söylüyor. We are crazy about it. We sometimes bazen try different meals. Farklı yiyecekler deneriz but we can't stand spicy food. Baharatlı yiyecekler yiyemeyiz ve yine aynı şekilde yağlı yiyeceklerden nefret ederiz, sağlıklı olmadığını düşünürüz diyor. Peki bu bilgiler ışığında hangisi onlar için uygun bir yemek tarifi dedik. A şıkkına hızlı bir baktığımda arkadaşlar soğan var yemeğin içinde. Yine kuzu eti var. Evet olabilir. Kırmızı et yiyebilirler. Ama bakın devamında black pepper, red pepper. Yani kırmızı biber, karabiber var. Yani baharat var. Onlar baharat tercih etmiyordu. B'ye geldiğimde ise B'de arkadaşlar bakın patates, domates, soğan var. Yine aynı şekilde tavuk var ve pişirdikleri yere geldiğimizde de ise bakın roast yapıyorlar. Yani fırında sağlıklı bir şekilde pişiriyorlar. Yağda da pişirmiyorlar. Olabilir mi? Olabilir. Uygun görünüyor. C'ye geldiğimde ise yine burada içinde patates var. Ama baktığınız arkadaşlar heat the oil in a pan demiş. Yani yağı kızartın demiş ve patatesleri ekleyin. Yukarıya baktığınızda yağlı yiyecekleri tercih etmiyorlardı. Sağlıklı tercih ediyorlardı. Ve yine devamında D'ye baktığımızda yine malzemelerde tavuk var, un var. Aynı şekilde yumurta var. Bunlar sağlıklı. Ama arkadaşlar yine deep fryer'da yağı kızartın diyor. 190 dereceye kadar. Ve sıcak yağda tavuğu kızartın demiş. Burada baktığımızda ise arkadaşlar kızartma yemiyorlardı. Ve devamında da sarımsak sosu ekleyin. Yine baharatlı yiyecekleri tercih etmiyorlardı dedik arkadaşlar. Doğru şıkkım B şıkkı oldu. B'deki yemek tarifi White ailesi için en uygun tarif diyebilirim.